Batı Şeria'daki bir grup Yahudi yerleşimci, yasa dışı olarak yapılan evlerinin İsrailli yetkililer tarafından yıkılmasının ardından intikam alıyor. Geçtiğimiz gün İsrail ordusunun Batı Şeria'daki bir üssüne girerek büyük zarar veren kimliği belirsiz kişiler, bugün de Nablus kentinin yakınlarındaki Yitma köyünde bir camiye ve bölgedeki 20 kadar zeytin ağacına zarar verdi. İsrail Dışişleri Bakan Yardımcısı Deni Ayalon konuyla ilgili yaptığı açıklamada Yahudi yerleşimcilerin evlerinin yıkılmasının öcünü Filistinlilerden almasının kabul edilemez olduğunu belirtti.
Israel is very proud of being a great democracy with rule of law and with equality before the law.
Ayalon aynı zamanda herkes kanun önünde eşittir.
So we will spare no effort to bring anyone who offends the law into justice, be it Jewish or be it Arab or be it anyone else.
Huzuru sağlamak için Arap ya da Yahudi fark etmeden aynı tepkiyi gösteririz dedi. İsrail ordusu hafta başında Ramallah yakınlarındaki Migron yerleşiminde yasa dışı olarak yapılan 3 binayı yıkmış, yıkım sırasında görevlilerle yerleşimciler arasında çatışma çıkmıştı.